Muhammed e, sözlerine bakalım.
on sekiz bin aleme ser.
Şimdi o bu Divan-ı Hikmet'te geçiyormuş. Yani Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri.
Evet, Ahmet Yesevi Hazretleri'nin beyti.
He, tamam. Dur bakalım bulalım. Bunu defle çalabiliyor musun?
Sen gir abi. Sen gir abi. Biraz da böyle yüksekten girebilirsen sesinin yettiği kadar. Çok da zorlama sesini.
On sekiz bin aleme server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba rehber olan Muhammed. On sekiz bin aleme server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba rehber olan Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve selam. Garip ile yetime mürüvvetli Muhammed, muhtaç düşse herkese kifayetli Muhammed. Garip ile yetime mürüvvetli Muhammed, muhtaç düşse herkese kifayetli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Duaları müstecap, icabetli Muhammed, kötülüğe iyilik kerametli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Miraç aşıp vardığında şehadetli Muhammed, beş vakit namaz olduğunda imametli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Arş ve kürsü pazarı inayetli Muhammed, sekiz cennet sahibi velayetli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Ya Muhammed Muhammed esselatu vesselam. Miskin Ahmet kuluna Sehavetli Muhammed, yetim fakir garibe, sehavetli Muhammed, ya Muhammed Muhammed, esselatu vesselam, ya Muhammed Muhammed, esselatu vesselam, ya Muhammed Muhammed, esselatu vesselam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala İyi, dua, dua da etme.
Oldu mu? Tamam. Başka istek var mı? Ben oy günümü söyletemiyorum sabahtan beri. Telal Bedri oku diyor.
O okusun söyleyeceğim. Gel oku gel.
Gel. Faddal Telal Bedri.
Tel tel. Telal Bedru.
Gel.
Gel.
Sen oku diyor.
Az önce okuduk biz Telal Bedru'yu.
Şey okusana. Ee, Uhud'da mı Bedir'de mi?
Olmaz.
Aa, o güzel. O, o çok güzel olur.
Bir ne söylerlerse benim sesim gitmiyor.
Dur.
Onu sen söyle.
Gel, gel ben sana o, okur okur.
<laughs> sen sen gir, ben sana eşlik edeyim, olur mu?
Tamam gel.
Çok güzeldi ya.
Sen yanıma gel.
Sen yer değiştirin abi. Yer değiştirin de.
Dur. Dur. Onu sen çok güzel söylüyorsun. Bak sözlerini buradan şaşırsan bak. Bak. Uçun kuşlar Medine diye başlıyor.
Nasıl ya?
Uçun kuşlar Medine'ye.
Giriş öyle, evet doğru.
Tamam tamam ben çalıyorum, sen gir abi.
Böyle başlıyor.